Sarı Yazma'dan bir Anadolu hikayesi çıkıyor. Çok güldüğümüz, çok düşündüğümüz eserlerin sahibi Rıfat Ilgaz'ın memleketinde orman ve deniz arasında geçen bir hayatın misafiri oluyoruz. Kastamonumuzun uzun sahili ve ormanlarıyla meşhur ilçesi Cide'de güne başlıyoruz. Dağların arasından geçip Karadeniz'in serin sularına doğru gidiyoruz. Aydos, Gideros, Loç çağırıyor bizleri. Tarihi ve doğal güzellikleriyle insanı büyüleyen Cide'ye kavuşuyoruz.
Bugün Cide'deyiz. Cide, Kastamonu'nun Karadeniz kıyısındaki güzel bir şehri ve bu şehir çok eskiye dayalı bir tarihçeye sahip.
Genellikle biz tarihçeden bahsederken dün, bugün, yarın ekseninde değerlendirme yaparız. Bu kapsamda e, ilk Cide adının Homeros'un İlyada destanında görüyoruz. Ve Kitoros olarak geçiyor ki Kitoros bugün Gideros olarak adlandırdığımız koyun adı. Orada aynı zamanda köy ve koy. E, asıl Cide'nin adı daha farklı. E, tabii ki Cide bu bölgenin deyim yerindeyse incisi bir yer. Doğal güzellikleriyle, kültürel zenginlikleriyle ve sosyal çevresiyle tanınması, görülmesi gereken bir yer. Cide altı yedi bin nüfuslu, yetmiş beş tane köyü olan ama içerisindeki yani köylerin birçoğu boş. Ya İstanbul'da yaşıyorlar yahut da yurt dışında, işte Fransa'da, Belçika'da, Almanya'da yaşayan ve tabii ki emeklilikleri dolanların yavaş yavaş köylerine dönmeye başladığı bir yurt köşesi, güzel bir yurt köşesi. Tarihi açıdan değerlendirdiğimiz zaman eski Anadolu medeniyetleri dönemine baktığımızda burada kimler yaşamış? Burada işte e, Persler, efendim Gaskaslar ki bu bölgenin adı zaten Paflagonya ve Paflagonyalılar, akabinde Roma, Bizans, Eti, e, yani bütün bunların ayak izlerini görüyoruz. İşte kaleleri var, anıt mezarları var. Yani bunlar yaşıyor. Diğer tarafta e, baktığımız zaman Selçuklu uzantısını da görüyoruz. Özellikle orada Selçuklu'nun uç beyliği olan Çobanoğulları Beyliği'ni görüyoruz. Ardından Candaroğulları'nı görüyoruz. Candaroğulları Beyliği'ni görüyoruz. Ve her birinin günümüze ulaşmakta e, tam anlamıyla ulaşmış diyemeyiz ama eserleri var. Eserleri var. Ve burası özellikle Osmanlı döneminde Osmanlı döneminde e, önemli bir liman. Önemli bir liman. Bu tabii müca- milli mücadele döneminde de bu limanın e, çok büyük etkisi var. Nasıl ki İnebolu İstiklal Yolu adını verdiğimiz e, kurtuluşun, kurtuluş mücadelemizin aort damarıysa, burası da işte Rahima Kaptanı'yla, Ve o dönemin e, denizcileriyle çok büyük kahramanlıklar gösteriyor. Yani e, özellikle İstanbul'dan, İtilaf devletlerinden kaçırılan silahların e, cepheye intikali noktasında ki Atatürk'ün orada anlamlı bir sözü var. E, İnebolu için söylüyor ama yani bütün Karadeniz bölgesini kapsayan ki zaten çok rahat limanlar yok o zaman. Yani e, en kolay yerlerden biri, yani ulaşımı zor ama gözetimden uzak yerlerden bir tanesi Cide ve İnebolu. Yani buralar. Buralara işte silahlar, mühimmatlar ve işte yiyecekler indiriliyor askere ulaşması için ve oralardan e, cepheye ulaşıyor. Gözüm diyor Sakarya'da ve Afyon'da, kulağım İnebolu'da, Karadeniz'de ifadesini kullanıyor. Bu ifadenin ki tarihsel önemi de bugün artık fark edilmiş vaziyette.
Kestane, meşe, kayın ve çam ağaçları arasından seyrediyoruz Gideros'u. Muhteşem manzarasıyla Loç Vadisi sabahı selamlıyor. Karakadı köyünün sokaklarında bir huzur sesiyle dinleniyor ayaklarımız. Huzurun sesi. Sessizliğin içinde kendini dinliyor insan. Kalbinin ritmi, gözünün güzelliği şükür devranına götürüyor insanı. Loç Vadisi, biyoçeşitliliği, endemik türlerin varlığı, yaban hayatıyla dikkat çekmektedir. Burada bulunan seyir terası da ziyaretçilerin görmesi gereken noktalardan biridir.
Biz e, İstanbul'da çırak olarak başladık bu işe. E, Sarıyer'de yerimiz vardı. İşte seksenli yıllarda e, Boğazlar'dan, e, Haliç'ten tersaneler Tuzla'ya taşındığı e, zamanda e, elimizde siparişler vardı. Tuzla civarında o zaman da yer bulamadık. Yer aramaya başladık. E, burada kendi memleketimizde yer bulduk ve o gün bugün seksen üç yılından beri burada devam ediyoruz. bin dokuz yüz doksan iki yılında Ali Rıza Bozkurt diye bir iş adamı Venedik'te Türklere hakaret ederken karşılaşıyor. O da diyor ki ya sizin gondollarınız varsa bizim de diyor sultan kayıklarımız var diyor. Oradan doğru esinleniyor. Sultan kayıklarını kim yapar, nerede yaptırırız diye gelip beni buldular. Müzedeki kayıklarının bazı ölçülerini aldık. Şablonlarını çıkardık. Birebir aynılarını yapmaya başladık. Padişahlar döneminden sonra ilk bu kayıkları biz yaptık. İşte e, İstanbul'a yaptık, e, Türkmenistan Cumhurbaşkanı'na yaptık, e, Konya'ya yaptık, e, Şile'ye yaptık, Halfeti'ye yaptık. Yani birçok yerlere yaptık ve e, yapılmasına da hala da devam ediyoruz. Ya şimdi ideal ölçüleri padişahların gezdik, gezdiği kayıklar otuz metre yetmiş santim boyunda. Müzede yine e, yine hanımların, sultanların gezdiği kayıklar var. Onların süsleri ve armaları değişik. Onlar yirmi metre. yirmi metre ile otuz metre arasında müzedeki kayıkların ölçüleri. Ama biz bunun yirmi metresini de yaptık, on metresini de yaptık, on beş metresini de yaptık.
Gideros Koyu. Koyun adının bir Ceneviz sözcüğü olan Kitoros'tan geldiği düşünülmektedir. Mavi ve yeşilin hakim olduğu koy, Karadeniz'in hırçın dalgaları yerine berrak ve durgun suyuyla dikkat çekmektedir. Hacı Ahmet Vakfı hayratlarından olan Gideros Köyü Camii, kitabesinden anlaşıldığına göre bin sekiz yüz doksan altı bin sekiz yüz doksan yedi yıllarında yapılmıştır.
Tabii <clears throat> Cide içerisinde yaşayanların büyük bir çoğunluğu demin de bahsettiğim gibi İstanbul'da e, bulunuyor. Yani Cide halkının büyük bir çoğunluğu orada da işte altı yedi bin kişilik bir nüfus var. Doğal güzellikleri açısından gerçekten çok harika bir yer. on bir kilometrelik bir sahil şeridi var. on bir kilometrelik bir sahil şeridi ve bu sahil şeridinin başlangıcı e, Aydos'tan Gideros'a uzanan böyle bir e, öne güzel bir şerit, güzel bir kumsal ve yazın nüfusu bayağı yükseliyor. Yani yüz bin, iki yüz bini buluyor yani bayağı hem geri dönüşler oluyor şeyden. İstanbul'dan kendi köyüne dönenler oluyor. Hem de Cide'yi keşfetmiş olan e, turizm e, turizmciler, doğa ve şeyi seven, kültürü seven, denizi seven insanlar akın ediyor. Yani geliyor buraya. Ve Cide şu anda tabii ki birinci planda e, geleceğe dönük olarak düşündüğümüzde e, sa, e, kıyı turizmi. Arkasından tabii ki Loç Vadisi, Ilgarini e, mağaraları ve diğer mağaralar, artı kanyonlar, Barla Kanyonu, Gümeran Kanyonu. Buralarda e, tabii ki ekoturizm kapsamında e, adımlar atmaya başladı. E, glamping dediğimiz kamplar e, kurmak üzere e, bir takım çalışmalar yapılıyor. Yani biz <clears throat> oraları turizm fakültesi olarak e, aramak, araştırmak, incelemek için gittik. Sağ olsun belediye başkanımız olsun, kaymakamımız olsun, orada bize e, bu yerleri gösterdiler. Biz de oralarla ilgili neler yapabiliriz üzerinde fikirler ürettik. Bunları da peyderpey hayata geçirmeye başladık. Yani e, Cide için umutluyuz. İyi şeyler olacağına inanıyoruz. Tabii geçim kaynakları noktasında baktığımızda deniz kıyısında olması hasebiyle e, balıkçılık önemli bir geçim kaynağı. Yani e, çok net rakamlar veremiyorum ama elli yüz tane mesela balıkçı e, e, kayığı mevcut oralarda. Artı Karadeniz'in genel sahil boyunca olan defne dediğimiz defne bitkisi orası için aslında önemli bir geçim kaynağı ama şu ana kadar işlenebilmiş değil. Mesela defne yağı üretilebilir, efendim e, pazarlanabilir. Artık kestane balı, kestaneler var, kestaneler var. O kestane balı üretilebilir. Yani bu konularda biz e, Kastamonu Üniversitesi olarak ihtisas üniversitesiyiz. Nasıl bir ihtisas üniversitesi? Ormancılık ve tabiat turizmi üzerine ihtisas üniversitesiyiz. Dolayısıyla projeler yazdık şu anda. Projelerimizi yavaş yavaş hayata geçiriyoruz. Bunların en önemlilerinden işte bahsettiğim üç dört tanesi işte kanyonların araştırılması, kanyonlar, kanyonlar hakkında bilgiler edinilmesi, işte Loç Vadisi'nde ekoturizm çalışmalarının yapılması, yürüyüş yolları, e, trekkinglerin gerçekleştirilmesi, artı kestane balı üretilmesi, bununla ilgili e, pazarlama ağının oluşturulması gibi çalışmalar mevcut. Tabii ki e, yerli halk, yani nüfus da çok fazla olmadığı için yerli halkın geçim kaynakları sınırlı. Ya turizmin gelişmesiyle birlikte öyle zannediyorum ki bu güzel e, Karadeniz incisi olan e, Cide'ye birçok turist gelmeye başlayacak diye düşünüyorum.
Sarıçam Evleri. Orman içindeki bu evler yüz yılı aşkın süredir doğallığı, yeşili ve temiz havasıyla ziyaretçilerini karşılamaktadır. Doğal güzelliklerine meftun olarak vakti bekliyoruz. Dağlar, taşlar her daim Rabbimize şükrediyor Cide'de. Dünya güzelliğiyle kalbimizi sarıyor Cide'nin tarihi, doğası ve hatıraları. Güler yüzlü insanlarıyla sohbet koyulaşıyor gün devrinde. Çayı şekerli, Cide'yi sarı yazmasıyla bilmeli. Türkülere, şiirlere, oyunlara işlenmiş sarı yazmanın hikayesini dinliyoruz güzel yürekli insanımızdan. Rahime Kaptan Anıt Mezarı.
Kurtuluş Savaşı yıllarında emperyalist güçlere karşı Karadeniz'in hırçın sularında Kırım ve İstanbul'dan kaçırılan cephanenin İnebolu limanına taşınmasında büyük rol oynamıştır.
Belli ağaç tipleri, işte bizim yerli ağaçlarımız, işte e, kestanedir, çamdır, meşedir, diş budak, o tür ağaçlar e, kullanılmış müzedeki kayıklarda. Biz de onlara uyarak aynısını yapıyoruz. Benden önce kimse yapmadı. Padişahlar döneminden sonra ilk bunları yapmak bize nasip oldu. Tabii oğullarımızdan beraber çalışıyoruz. Elemanlarımız var. Onlar da yetişti. Onlar da yapabiliyor. Alıştılar. Ya ben şimdi e, yaptığım işten bir zevk alıyorum. Zevk almasam zaten bu işi yapmam. Şimdi onun e, yine dediğim gibi müzedeki kayıkların süslemelerine uygun olarak e, bir oymacıya, oymacıya onları yaptırıp ve e, silikon kalıplarla çoğaltıp yerine monte ediyoruz. Vallahi pek iyi değil. Pek iyi değil. Pek yaygın değil. Ara ara e, yapıyoruz. İşte isteğe göre. E, şu anda yine e, Sapanca Gölü'ne yapılacak işlerimiz var. Daha önce de Sapanca Gölü'nde yapmış olduğumuz kayıklar var. Ermenistan'dan başka e, Sultan Kayığı göndermedim. Yalnız e, gezi tekneleri, turizm amaçlı tekneler başka ülkelere gönderdim. Almanya, İrlanda, e, İngiltere, e, Fransa gibi aşağı yukarı yedi tane ülkeye tekne yap gönderdim. Sipariş olarak e, daha ziyade e, son zamanlarda turizm amaçlı ticari tekneler de on metre, yirmi metre, hatta bir ay önce burada bir tekne gönderdik İstanbul'a. Boğaz'da tur yapacak, tur tekneleri.
Osmanlı İmparatorluğu döneminde padişahlar tarafından yaptırılan saltanat kayıkları halen Kastamonu'nun Cide ilçesinde yapılıyor.
Cide, milattan önce bin dört yüz yıllarına uzanan bir yerleşme tarihinin olmasına karşılık doğal güzelliklerini korumuş bir cennet parçasıdır. bin iki yüz on üç yılında Anadolu Selçukluların bin dört yüz altmışta Fatih Sultan Mehmet'in Kastamonu'yu almasıyla da Osmanlı İmparatorluğu'nun egemenliğine geçmiştir. Cide tarih boyunca İpek Yolu üzerinde önemli bir liman olma özelliğini sürdürmüştür. Zaman akıp gidiyor hikayemizde. İnsanlar, ağaçlar, evler. Birbirini tamamlayan tarihi ve doğal güzellikleriyle Cide kalıyor hatırımızda. Hani kırk yıllık kahve misaliyle kırk yıllık dost oluyoruz. Cideli ve her zaman neşeli insanımızla. Engin dağların ve serin suların arasında Cide'den selam olsun vaktimize. Hatırımızda güneşin doğuşundan batışına hayranlığımız kalıyor. Bir yazıya ses verip güzelleştiren mazlumun tebessümü kalıyor hikayemizde. Bu kiper hikayenin güzelliği bize ait olanı vermesinden besbelli. Ne demiştik? Cide'de çayı şekerli, Cide'yi sarı yazmalı, insanı güzel olanla yan yana bilmeli. Hikayemizde üstümüze düşeni yaptık diyerek bir elveda, bir akşam, bir dost sesi kalıyor Cide'de. Biz bize kalıyoruz vesselam, şehrin ışıkları belirince.